Böyle, ha, bakıyorsun arkasına arbalet falan getirmiş abi.
Tamam.
Arbalet getirmiş kendisine.
<laughs> Ben onu da alıyorum.
Ya.
Arbalet mi getirmiş?
Evet.
<laughs> Bir bakıyor önce
Vay be.
<clears throat> Normal arbalet abi.
çikolatadan mı diye. Hı.
Isırıyor.
<laughs> Geri veriyorum.
<laughs>
Hı.
Ben abi ben arbalet alayım da lazım olur belki. Ben abi son bir kez şu çocuğa ben mi deneyeyim?
Al al. Verdim.
Diyorum ki Marry bum bum şakalaka nerede?
Hı.
Hani şöyle çat pat bir şeyler konuşuyorum. Az kuşça az insanca.
Evet, sen de at persuasion.
Allah'ım artıda sıfırım varmış neyse. Hadi
Aa,
Yani kanka şöyle
bakayım.
benim artı
düşün.
Ya inspiration'ımı
ikim vardı.
Tark.
kullanıyorum. on attım çünkü.
Tark. Tark. Tamam at. on. sekiz dedi on. Hadi persuasion.
Yes be.
Kaç?
Kaç?
<laughs> on
on
on dokuz.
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 Yes.
Söyle lan bana yerini.
Yarabbim şükür ya.
Tamam bay tamam diyor. Hani kafasını sallıyor sonra da anlıyor. Gidiyor kapıyı tıklatıyor. Kapıyı iki üç hizmetçi açıyor. İçeri al- alıyorlar Bali'yi.